Emekliler seyyanen artış bekliyor. Çünkü devlet memurlarına seyyanen artışı yapıldı 8.027 lira. E, o günkü şartlarda şu anki enflasyonla olma bile değeri çok arttı. Bu aynı seyyanın artışın memur emeklilerine, SSK emeklilerine, bağım emeklilerine de verilmesi gerekiyor. Şimdi bu konuyla ilgili muhalefet bir şeyler söylüyor, sendikalar bir şeyler söylüyor, emekliler bunu talep ediyor. ZSY'nin en az bir 15-20 bin lira arası ayrıklarımızda bir düzenleme yapmanız gerekiyor konusunda talepler çok fazla. E bu talepler varken bir taraftan da emekliler de bireysel olarak bakın bir mücadelenin içine giriyorlar. Diyorlar ki TÜİK'e gidip dava açıyorlar, sizin enflasyon verileriniz bizi zarara uğradı. Bu nedenle gerçek enflasyonu açıklamadığınızı düşünüyoruz. Bu enflasyon verilerini nasıl açıkladınız? Bunları bizimle de paylaşın. Türkiye ile de paylaşın. Kamu ile de paylaşın. Sizin e, hesapladığınız enflasyon hesabıyla biz emekliler zarar ediyoruz diyen diyen kişi. Sonrasında SGK'ya da gidip dava açıyor. Yani bu konularla ilgili bize neden seyyanen artış yapılmadı? Seyyanen artışın yapılma nedeni nedir? Enflasyon farkı dışında emekli aylıklarının... E, Değer kaybetmesi sonrasında yani benim aylığım değer kaybetti. Gerçekten fiyatlar daha yüksek bir oranda arttı. Benim yararlandığım hizmetler, almış olduğum ürünler daha hızlı arttı ama benim aylığım aynı oranda artmadı. Emekli değeri kayboldu. Bu nelerle gidip dava açıyor bu kişiler. Bakın dava açan kişilere ya boşver ya ne uğraşıyorsun. Boş işlerle uğraşıyorsun. Boş işlerle uğraşıyorsunuz. İşte bilerek böyle manşet atıyorsunuz. İzlenmek için manşet atıyorsunuz. Boşverin kardeşim. Bakın çok küçük bir azınlık ama bu kişiler herkesin bu anlatmak istediğim mücadele ruhunu bile ellerinden alacak ben neredeyse. Yani daha çok destek olması gereken emeklisiniz. Emekli aylıklarınız erimiş enflasyon karşısında birileri gidip mücadele ediyor. Yani ya sessiz kalın ya sessiz kalın ya da bu mücadele veren kişilere siz de destek olun. Ya da emekli aylığınızdan da mutluysanız evet ben emekli aylığımdan zaten mutluyum ben de bir şey istemiyorum diyebilirsiniz. Açık açık bunu söyleyebilirsiniz ama mücadele edenlere köstek olmayın. Şu anda Türkiye'de ben bunu görüyorum. Yorumlardan da bunları görüyorum. İnsanlar mücadele eden kişiler destek olmak yerine dediğim gibi onların daha çok moralini bozuyorlar. Haklı insanlar yani mücadele edenler haklı. Şu anda emekli aylıkları düşün. Devletin memuruna neden seyyanen zam verildi? Devletin memuru da emek, emekliler gibi onların da 6 ayda bir enflasyon farkı oranında toplu sözleşmeyle bir zam veriliyor. Üzerine de enflasyon farkı veriliyor. Bu oranlarda enflasyon oranlarında artışa neredeyse denk geliyor. Bazen altında kalıyor. Ya, bu, o kişiler aylıkların e, aylıkları düşük diye devlet memurlarına bir artış yapıldı. Tek seferlik aylıklarına bir ilave seyyanen artış. Seyyanen artış sonrasında yeni oluşan aylıkta da alt ayda bir tekrar enflasyon oranında zamanmaya devam ediyor. Enflasyon farkı alıyor. Ama burada devlet memurlarına verilen bu hak SSK Bağkul emekli sandığı emeklilerine verilmedi. Memura niye verildi? Bakın niye Bir memura verilmesin değil. Memura zaten verilmesi gerekiyordu. Memurun ayrılığı da değer kaybetmişti ama sadece memur haydi değer kaybetmedi. Tamam. Yani memurlara verilen aynı hakkın memurun emeklisine, SSK Bağkul emeklisine de verilmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Bu konuda mücadele eden herkesi de canlı gününden tehlike ediyorum. Seyfettin Bey'in kendisini, avukatı Ali tebrik etmek lazım. İnsanlar bir mücadelenin içine girmişler. Tepki oluyorlar, kurumlarla davalık oluyorlar, ceplerinden para harcıyorlar, zamanları çok kıymetli zaman harcıyorlar bu davalar için. Ya bir mücadeledir. İnsanlar bir konuyla ilgili mücadele ederler. Yani emekli aylıklarından mutlu musunuz? Ben yani şunu soralım mesela. Yorum yazan kişiler ya bırakın boş işleri diyen kişiler. Ya emekli aylıklarından mutlu musunuz? ...mülki yöneten bir hükümet var. Bu hükümetin de... ...emekli aylıkları konusunda... ...daha dikkatli olması gerektiği konusunda... ...ne yapılabilir İnsanlar yasal yollarını aramaya çalışıyor. İtirazlar dile getiriyorlar. TÜİK'e gidip de hava açıyorlar. Sosyal güvenlik kurumlarına mücadele edip... ...bakın... ...olumlu bir cevap alınır, alınmaz. O ayrı ama bir mücadelenin içine girmiş insanlar. Bu mücadelenin içinde de... ...olunması da gerekiyor diye düşünüyorum. Çok kişiyle görüştüğüm zaman şunu söylüyorlar. Özgür Bey ben emekli oldum. Emekli aylığımın yanlış hesaplandığını düşünüyorum. Emekli aylığım düşük. Bugün işte primlerim yüksekten yaptı. 20 bin lira alıyorum. Primlerim yüksekten yaptı. Bana 25 bin lira emekli aylığı bağlandı. Emekli aylıkları 16.880 liraya belirliyor. Neden bu kadar düşük emekli aylıklar? E zaten biz yıllardır bunu anlatıyoruz. Emekli aylığı hesaplama sistemi nedeniyle emekli aylıkları düştü. Gerçek emekli oranında da siz... Yani gidip marketten, pazardan alışveriş yaptığınızda o ürünün fiyatlarının artışı, çocuğunuzu okula gönderdiğinizde okul fiyatlarının artışı ya da diğer harcamalarınızdaki artış da der, sizin emekli aylıklarınız artmıyor ise enflasyonun altında reel olarak daha düşük oranda aylığınız artmış anlamına geliyor. Bu nedenle emekli aylıkları da zaten yerle bir olmuş durumda. Emekliler de bu konuyla ilgili işte emekli aylığım yanlış mı hesaplandı? Ee, daha yüksek almam gerekiyor diye düşünüyorlar ama bakın te ben tekrar hesaplıyorum. Bakıyorum bağlanan emekli aylığının çoğu doğru. Yani sen mübarekta bulmandan %99.9'u biz de hesaplıyoruz. Doğru çıkıyor. Ya, e, bu durumda emekli aylığı hesaplamaya göre doğru ama emekli aylığı düşük. Sonra bu neden düşük? Neden ben düşük emekli aylığı alıyorum deyip insanlar bunu işte sorguluyorlar emekli aylıklarının düşük olması sebebini biz yıllardır anlatıyoruz. Emekli aylığı hesaplama sistemi değişti. 2000 yılında değişti, 2008 yılında değişti. İşte büyümeden, e, verilen pay düşürüldü. Bu nedenle ülke büyüyor, gelişiyor diye söylemlerde bulunuyor hükümet yetkilileri ama sizin emekli aylığınıza yansıması çok daha düşük oranda çünkü paylarını da düşürdüler. Aylık bağlama oranlarını değiştirdiler. Bunlarla ilgili dediğim gibi birilerinin bir mücadeleye girmesi gerekiyor. Bunlar düzelir mi? Kesinlikle düzelir diye düşünüyor. İleride düzelecek mi? Ama nasıl düzelecek? İşte bu verilen mücadeleler sonrasında düzelecek. Diğer düzelme şansı yok ki. Şu anda insanların sesini çıkarmasa biz bu yayınları yapmasa, televizyonlar bunları dile getirmese, gazeteler yazmasa, herkes ayrı kalır. Kendi kendine arayayım ayrılır, düşük de. Ama ortada iş olmaz. Ama kitlesel bir hareket gerekiyor burada. İnsanlar kitlesel olarak e, hamleler yapmaya çalışıyor. Burada da önemli olan bu tür hareketlerde, yani şu ülke açılan davada ve diğer benzeri konularda en azından bu dava açan kişilere destek ol. Evet, doğru değil bu kişiler bir aydın düşük. Bu kişiler gerekli yerlere davalar açmalılar. Bu davaların sonunda hükümet bunları görmeli. Ben emekli aylıklarına ciddi anlamda iyileştirmeler yapılacağını düşünüyorum. Seçim öncesinde yapılacağını düşünüyorum. Hükümet bunu bir e, seçimde nasıl daha fazla oyumu arttırırım e, düşüncesiyle emekli aylıklarında bir düzenleme yapacaktır. Ama ben kısa vadede bunun... E, Seçim olmayacağı için kısa vadede beklemiyorum. Yani bu yıl mesela emekli aylıklarında seyyanen bir artış olmaz demiştim. Genellikle emekliler fazla beklenti içinde olmasınlar demiştim. %17'ler civarında emekli aylıklarında artış olur dedik. %16.67 emekli aylıklarında artış olur. Hatta %16.80 civarında bir artış bekliyorum demiştim. Yani %16.67 oldu. E şimdi ben diyorum ki... E, emekli aylıklarının %12 civarında bir artış yapacaklar. Ben böyle öngörüyorum. Ama bu emekli aylıklarının bu denli yani daha düşük oranlı artışlarla beraber daha fazla alım gücü değerinin düşeceğini düşünüyorum. Hükümet yetkilileri bunun farkında değiller. Tabii ki farkında var. Hükümet yetkilileri de bunu daha sonra seçim döneminde bir miktar arttırıp seçim kozu olarak değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. Muhalefet bir taraftan bastırıyor. Bakın kadar emekli dernekleri herkes böyle bir mücadele içinde. Ama sonuçta karar verici olan hükümettir. Hükümetin yetkilileridir. Hükümetin ekonomik kurmayları Cumhurbaşkanı'dır. AK Parti'nin Genel Başkanı'dır. Sayın Recep Tayyip Erdoğan'dır. Onlar kararlarını verecekler sonrasında ayrıca iyileştirme ol, olmayacağını göreceğiz. Ama iyileştirme yapılması gerektiği konusunda herkes hem tükirdir diye düşünüyorum. E, ki aylıklarında bir iyileştirme yapılması gerekiyor. Ama bildiğim gibi 2025 yılı bitince 2026'ya girerken çok büyük bir kamuoyu olmazsa %12'yi verir geçerler. Yani e, 2026'nın ikinci döneminden itibaren bakın 2026'nın Ocak ayı değil de Temmuz ayından itibaren bakın hükümet yavaş yavaş şöyle açıklamalar yapacak. Emeklilerin durumunu biliyoruz, çalışanların durumunu biliyoruz, iyileştirmeler yapmayı düşünüyoruz. Televizyonda haberleri izleyeceğiz 2026'nın ortasından itibaren emeklilerle ilgili işte Çalışma Bakanlığı, emekli aylıkları ilgili ilgili bir çalışma başlattı. Emekli aylıkları artacak, emeklilere müjde gibi böyle haberler yavaş yavaş hükümetin yakın olduğu basın yayın organlarına da bunlar böyle verilecek. Olay biraz daha fıfırtılacak. Sonra seçime giderken de bir miktar seyyanen artışla büyük ihtimalle intibat olabilir. Sonrasında emek dairelerinde artışlar yapılacak diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi yapılacak artışlar e, kamuoyunda daha da fazla konuşulacak. Bu sefer belki oranlar hükümetin belirlediği oranların biraz üstüne dahi çıkabilir. Ama kısa vadede çok beklentik içinde değilim. Kısa vade derken mesela 2026 Ocak ayında e, enflasyon farkı dışında bir şey vereceklerini ayrıca düşünüyorum. Evet Ocak ayından sonra artık seçim atmosferine girildiğinde çetin güzellemeler yapılabilir diyorsunuz ama e, gerçekten de mutlaka bir ilgili size dışında söyleyecek bir söz yok. Destek olmayın destek olun hakkında Kesinlikle yani boş işler, boş muhabbetler, ya hep aynı şeyi anlatıyorsunuz, boş işlerle uğraşıyorsunuz diyenler. Yani şimdi ben bu durumla daha önce karşılaştım. EYT döneminde karşılaştım. EYT'de emek bir beşe takılanlar, dernek, e federasyonlar bir şeyler yapmaya çalışıyor, koşturuyorlar, mücadele ediyorlar. Uzaktan sadece klevi başında bir izliyor. Ya boş verin ya, Ya masa saçıyorum. mi Ya yani ne olmaklandırıyorsunuz ya falan diyeyim. Ya böyle ee, insanların bireysel olarak haklarını araması konusunda bile rahatsız olanlar var. Ha? Onların bir kısmı hükümete yakın. Yani evet, söylenen her şeyi hükümet nezdinde hükümeti zarara uğratacak, ee, hükümetin e, oylarını düşürecek diye düşündükleri için böyle düşünenler var. Belli bir kesim de böyle yani saflığından mı yapıyor herhalde. Yani belki şöyle ya bir şey olmayacak. Şey, duygusunu yazmaya çalışıyor ama farkında olmadan kendi cebine girecek parayla ilgili de olumsuz yorumlar yapıyor. Tabii tabii, tabii aynen öyle yani. Ee, ama şimdi hiç yoklar ortada o EYT çıkmayacak diyen yani bir tane hep böyle şey bakıyorum bazen de böyle bir mesaj görür müyüm diye ya ben EYT çıkmayacak deyip size çok kızmıştım ama.